Hepinize arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte update bu yeni eventte neler aldığımı göstereceğim arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce şunun duyurusunu yapayım. Özel server'a birinizi alacağım. Yoruma Roblox kullanıcı adınızı yazmanız yeter arkadaşlar. Hatta size çarkı da göstereyim. Evet arkadaşlar, çarkta Aks Yusuf 878, Clock Locks 4008, Kral Oyuncu bir şey tam adı çıkmamış. Berk Yılmaz 10, 1239, Bebek bu Bebek Altere Burt 31, Mert Kaplan 20 bir şey bir şey, Sihirli bir şey bir şey. Dur ya, düzenlemede görürüz aynen. Bebek Altere Burt 31, Mert Kaplan 2015, Sihirli Annem 21 21, Aks Yusuf 878, Klexlok 4008, Kral Oyuncu 0707, Berk Yılmaz 1239. Çekilişe katılan isimler. Neyse, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi güncellemede neler aldığımı dönerek arkamı gösteriyorum. Ve burada güncelleme değil gerçi. Event'te gelen petler çoğu lava. Sudan başlayalım. Düz lava Saturno Saturnita, Trenzo Turbo 3000 şeyli Soha Wi-Fi sek miydi, konser miydi? Sanırım konserli. Sonra Trippi Topi Taco. Burada bu 1.2 veriyor, çok iyi. Trippi Troppi Taco 450 veriyor. Orcalero Orcala sakız eventli elmas 450 veriyor. Karker kar kur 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 275 veriyor. Trippi Troppa Troppa Trippi Lava artı takosu var. 1.4 milyon veriyor. Simpanzini Spiderini Lava 1.9 veriyor. Getino Nienno No Tacolu 280K veriyor. Mateo Lava 300K veriyor. Üstte de bir tane Lucky Block'umuz var. Şimdi ben önce bu Lucky Block'umu açmak istiyorum. Hadi traktör, hadi traktör, hadi, hadi. Traktör! 717K veriyor. Çok güzel. Hadi buradan da traktör, hadi. Burada iki efekt falan var. Daha fazla verir. Traktör ona göre. Ve Orcalero Orcala 600K veriyor. Tamam. Lava kadar veriyor. Arkadaşlar, bir de size şunu göstereyim. Benim indeks tamamlanmış gözüküyor ama tam tamam değil. Size göstereyim indeksi.
Mesela bende olmayan su Gangangzelli Truralla var. Sizde bu petler varsa indeks için bana verirseniz mutlu olurum. Çünkü indeksim bayağı eksik var. Ve yeni güncellemede bu tamamlanmış gözükmeyecek. Altını da göstereyim. Yani çok petim yok altında da. Bunlar sizde varsa indeks için bana kısa süreliğine verin. Ben de sizi o sırada videoya çekerim. Yani böyle elması da göstererek üste çık. Süsleyi petleri genellikle yok ya, makine petleri. Şunuz çok fazla makine petim eksik. Yani elmas baya baya eksik. Gökkuşağı, rainbow'lar. Yine makine petleri eksik. Ve birkaç pet daha eksik şahsen. Rainbow'um çok eksik. Bu yüzden destek olursanız sevinirim. Lavaya bakalım. Lava. Ben lava toplamıyorum diye lava bayağı eksik kalmış. Bir ara lava toplarım. Lava olarak iyi petlerin lavaları var şahsen. Ama kötü lavalar yok. Evet arkadaşlar, işte güncelleme böyleydi. Event böyleydi de. Size çekiliş mi yapsam ya? Neyse, önce şu çekiliş bitsin arkadaşlar. Roblox kullanıcı adınızı falan yazmayı unutmayın. Çünkü yazmazsanız zaten nasıl ekleyeceğim? M'de ekler misin demeyin. Roblox kullanıcı adını yazıp beni ekler misin deyin. Ve sonraki çekilişte bir pet çekilişi olacak. Yani bu çekilişi kaybettiniz diye üzülmeyin. Sonraki çekilişte belki Trippi Troppi Taco'yu veririm. Belki bunu veririm. Hiç belli olmaz. Paramı toplayayım. Bunlar ana hesabım. Bunlar diğer petlerimle birleştiğimde ana hesabımı bayağı güçlü yapacak. Ve arkadaşlar belki sudan lan bir sonraki video şey yapmayı planlıyorum. Su Las Vajitas için lavarkaları birleştireceğim. Bence güzel olur. Size de göstermiş olurum.
Ve işte Steal a Brainrot'un eventi böyleydi. Eventte video çekemedim. 1 ile 2 arasındaydı çünkü çok geç olmuştu. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çekilişe katılmak için ise Roblox kullanıcı adınızı yoruma yazın. Kimin abone olup olmadığını görebiliyorum. Onu da göstereyim. Mesela kanala en son abone olan 3 kişinin adı: Abdullah Bekir Sinir TV Hemen, Duman alt 428, DZADJ. Bu üç arkadaşımız kanalıma son abone olan 3 kişi. Diğer herkesi de görebiliyorum. Adınızı görün söyle. Yani geçiyor herkes. Mesela son abone olan kişi Abdullah Mert'in şeyine de bakabiliyoruz. Kim abone. En son bana abone olmuş. O da bana. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.